Bugün özellikle bu toplantıda ben tarım sektörüne eğilmek istedim. Çünkü tarım sektörü ve çiftçinin son dönemlerde yaşadığı, özellikle hani son dönem dediğim son birkaç sene zaten çok önemli. Enflasyondaki yükselme, döviz kurlarındaki hızlı artış ve bunun çiftçiye yansıması maliyet olarak son derece önemli. E, fakat son on senedir e, kırsalın problemi, çiftçinin problemi çok yüksek oranda. Şimdi e, TÜİK'in ve Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verilerine baktığımız zaman e, çiftçinin sayısı bu kadar ülkede nüfus artarken, mülteci sayısı artarken, gıdaya gereksinim çok daha fazla ve üst düzeyde olurken çiftçinin sayısı bir buçuk milyondan beş yüz bine düşmüş son on senede. Tarımsal alanların, ekilebilir alanların kullanım oranı ise yüzde on oranında düşmüş. E, dolayısıyla artan bir nüfus yapısı, talep ama bunu yetişemeyen bir arz var. Neden çiftçi e, yani hayvanını neden kesiye gönderir? Besi veren, süt veren hayvanını ya da çiftçiliğini bırakıp, toprağını bırakıp neden kente göçer, göç eder? Bunu isteyerek yapmaz ki. Çiftçi girdi fiyatlarındaki çok yüksek artışlar karşısında yeteri kadar desteklenmediği için, dış rekabeti olduğu gibi açık bırakıldığı için, e, ulusal bir korunma yerine uluslararası rekabette tamamıyla alt üst olduğu için ne yazık ki e, kendi toprağını, hayvanını, yerini bırakıp şehre geliyor. E, bu, böyle bir durumda hem çiftçinin fakirleşerek şehre gelmesini hem de şehirdeki insanın yeteri kadar yiyeceğe kavuşamadığı için yüksek gıda enflasyonuyla karşı karşıya kalarak yoksulma, yoksullaşmasını gözlemliyoruz. Onun için hem kırsalda yoksulluk hem de kentte yoksulluk artıyor. Ve kente toplanan nüfus eşit dağılmadığı için kırsalda ve kentte, gene TÜİK'in verilerine baktığımız zaman toplam nüfusun çok büyük bir oranı, yüzde doksanına yakın oranı kentlerde yaşıyor. Kırsalda yaşayan çok düşük. E, dolayısıyla kentteki problemler yukarı doğru çıkıyor. Konut kiralarındaki problemler artıyor, gıdaya erişim azalıyor. E, enflasyon şimdi baktığımızda yüzde seksen beş civarında açıklanırken e, gıda ve alkolsüz içeceklerin e, enflasyon oranı yüzde doksan üçlerde. E, ve mesela işte çiftçinin e, tarımsal girdi endeksi, yani tarımsal girdilerindeki artış oranı yüzde yüz doksan üçlerdeyken, hatta e, gübrede yüzde iki yüz kırk üçe çıkmışken tarımsal desteklerin sadece yüzde on altı oranında artması bir yıldan diğer yıla çiftçinin zaten bu işten vazgeçmesine sebep oluyor. Onun için tarım reformunu, çiftçiyi desteklemeyi eğer başaramazsak kentte de kırsalda da problemler gittikçe artacak.